Bu üç çizgi olan araç, iki aracın arasındaki mesafeyi artırıyor. Bu iki çizgi olan aracın iki aracın arasındaki takip mesafesini düşürüyor. Bu direksiyon A işareti olan da otonom sürüşü, yani adaptif hız ve otonom sürüşü açıyor. Hafiften bir sefer bastığınız zaman adaptif hızı açıyor. üç saniye basılı tutuyorsunuz. Basılı tutunca ekranda gördüğünüz gibi işaret çıktı. Şimdi direksiyonu kendisi kullanıyor. Ve aracın gördüğünüz gibi şeritleri mavi şeklinde gösteriyor. Otonom sürüşten çıkmak için de tekrar bir daha bu direksiyon işaretini basılı tutuyorsunuz ve sönüyor. Eğer bundan çıkmaz, öyle bırakır, arabayı istop eder, yarın tekrar bir daha çalıştırırsanız yine araç kendisini otonom sürüş kendisi sürmek istiyor. Muhakkak basılı tutarak çıkmanız gerekiyor. Direksiyon işareti yanıyorsa otonom sürüş, direksiyonu kendisi kullanıyor. Arabayı komple kendisi kullanmak istiyor. Basılı tutup direksiyonu söndürürseniz bu sefer adaptif hız devreye giriyor.